Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci dersimize devam ediyoruz. Şimdi e, bu dersimiz arkadaşlar ikinci açıyı belirlemeyi düşünüyorum. E, referans görsellerimizden. Şöyle yapalım isterseniz. Bir yana geçelim şöyle ya da şunu kapatalım. Şuradan hemen şuraya gelelim. Şu referansımız güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir açı ya da daha karşıdan bir açı da olabilir. Ee, öncelikle bunun çözünürlüğüne bir bakacağım. Çözünürlük kaç? altı yüze yedi yüz otuz mesela. altı yüze yedi yüz otuz için bir çözünürlük belirleyeceğim. Şimdi e, ilk olarak render setup'a geliyorum. Buradan şöyle altı yüze yedi yüz otuz, dört yüz ondu bu. yedi yüz otuz yaptım. Kilitledim. Shift F yapıyorum. Bu açı için de mesela bu dikin açı güzel görünüyor. Kötü görünmüyor. Şöyle gelelim arkadaşlar. Top ekranı. Perspektife geçelim. Burada tabii şöyle bir durum var. Ee, bu tepenin yapıldığı yerle şu referansımızdaki olan kısım e, maalesef şey olarak tam uygun değil. Ama yine de şunu bir atalım. Şöyle. Belki işte bir ihtimal şöyle bir şey olabilir. Veyahut daha dikine olabilir. Birebir yapmayacağız arkadaşlar. Hani bizim beğeneceğimiz bir açı olsun, yeterli olur. Suyun görülebileceği şöyle. Kameranın aşağıda kalmayacağı. Mesela şöyle bir açı olabilir arkadaşlar. Bu açıya da bir fiziksel kamera yerleştireyim. Ondan sonra yeterli. Şimdi tekrardan kamera bire dönüş yapalım. Kamera bire dönüş yaptığımızda rendering, render setup dört yüz ondu. Bu açımız neden kaymış? Yanlışlıkla herhalde kaydırdım ben. Evet, yanlışlıkla kaydırmışız arkadaşlar herhalde. Problem değil. Bu açımız var halen. Select kamera. Kamera correction'dan çıkıyorum. Şimdi kamera correction'dan neden çıkıyorum? Şimdi bakın, hani buraya fiziksel kamera yerleştireceğim için arkadaşlar perspektife geçeceğim ya. Perspektife basıyorum P'ye. Bakın açım bozuluyor kamera correction'dan dolayı. Dolayısıyla o açımın bozulmaması için C'ye bastım yeniden. Şimdi bu açımın bozulmaması için kamera correction'ı kaldırıyorum. Ardından P'ye basıyorum. Bakın herhangi bir şekilde açımda bozulma söz konusu değil. Şimdi yeniden kamera yerleştirdim. Guess vertical tilt dedim.
Main cam dedim buna arkadaşlar. Yani ana, ana kamera. Türkçe'de yazabilirsiniz. Bu size kalmış. Ee, şu kamera biri tekrar seçelim ve bunu silelim. İşimiz yok bununla. Çünkü açı bozuldu. Bu açı da arkadaşlar e, dikine bir açı için uygundu biliyorsunuz. Şöyle gelelim tekrardan. Alt B yapıyorum. Tekrardan remove, apply, OK. Ardından rendering environment. Şuradan da siliyorum. Tamamdır. Ee, kamera içi açı e, için arkadaşlar. Buna da şöyle yapıyorum. Ee, cam. Buna da altı yüze yedi yüz otuzdu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bakalım. Evet, altı yüze yedi yüz otuz olarak kalsın. Yani piksel bilgisini kenarına yazdım. Bu da select kamera. Bunu da yazalım. altı yüze dört yüz on şeklinde. Böyle bir işlem yapmış olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunları yerleştirdik. Zemin üzerinde e, düzenlemeler yapacağız. Şu an hani ona çok girmiyorum. Top ekranına geçelim. Burada e, şimdi açımıza uygun bir şekilde kaya eklemek istiyorum. Kaya için arkadaşlar bir script kullanacağım. Adı da e, Rock Generator. A Rock Generator olması lazım. Şöyle geldiğinizde Script Spot sitesinden bir bakalım. Bakın bu scriptimiz. Şunu hemen indiriyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. Bunu nereye? Şöyle masa üstüne çıkardım. Hatta bu script'i ben şu an şöyle iki ekran kullandığım için arkadaşlar şu tarafa alalım. Şunu alıyorum. Buraya atıyorum. Eğitim klasörümüzün içerisine. Şimdi script'i attık, şöyle çalıştırdık. Tut sürükle bırak mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Ee, high poly yani yüksek poligonlu kaya oluşturmak istediğimiz zaman arkadaşlar bunu kullanacağız. Buradan e, şöyle yapıyoruz ilk olarak. Configure viewport diyoruz ve istatistikleri açıyoruz. Total Selection'ı seçiyoruz. OK dedim. yediye bastım klavyeden. Şu an hem seçtiğim objenin bakın hem de e, sahnedeki toplam objenin e, poligon sayısı görünmekte. Bunu neden yaptım? Şimdi e, oluşturduğum kayaların boyutlarına bakacağım arkadaşlar. İlk olarak High Poly Rock butonuna tıklıyorum. Create butonuna tıklayarak otomatik olarak oluşturuyor. T'ye basalım. F üç. H'ye basalım arkadaşlar. Hani bulamazsak ola ki. Merkeze oluşturuyor bu arada ve küçük oluşmuş olabilir. Bakın şurada bayağı küçük. Şunu şöyle biraz scale boyutuyla scale'i arttırarak boyutunu arttırıyorum. Şimdi arkadaşlar burada F üçe basalım. Şöyle aşağı doğru indiriyorum. Şöyle gelelim.
Yukarı çıkartalım. Görmeniz için. Basic Rock yaptığınızda bu şekilde. Boulder yaptığınızda böyle arkadaşlar. Ee, Eroded Rock ve Sand Rose. Farklı farklı türevleri var. Basic Rock'ı seçtim arkadaşlar. Basic Rock'ı seçtikten sonra referans resmimdeki gibi şu bölümlere kayalar yerleştireceğim. Yani kamerama geçelim. Main kamera. Perspektif. C'ye basalım. Şimdi bu büyüklük biraz fazla tabi. Ve şöyle scale yaparsak daha iyi olacaktır. Şöyle yaptım. Döndürdüm. Şuraya nehrin hemen kenarına getiriyorum. Şu şekilde. Evet. Gayet iyi. Bundan bir tane daha aldım arkadaşlar. Kopya olsun. Şöyle döndürelim. Boyutunu küçültüyorum. Şu şekilde. Buraya birkaç tane daha bu şekilde e, kaya yerleştireceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen bundan bir kopya daha alalım. Veyahut yeniden create deyip bir tane daha oluşturabiliriz. F üç. Buralarda bir yerdesin. Şurada. Alabiliriz. Şuraya getiriyorum. Alt W yapalım. Şu ekranı kameraya geçirelim. Bu ekrandan da çalışalım isterseniz. Hatta e, şurayı isterseniz iki ekrana bölelim. Bu taraf kameramız olsun. Shift F. Bu tarafta da çalıştığımız ekran olsun arkadaşlar. Daha rahat çalışabiliriz böylelikle. Getiriyorum şöyle. Bu kalsın. Bu kalsın. Diğeri neredeydi? H'ye basıyorum yine. Rock üç seçiyorum. Şurada. Biraz büyüttüm. Hemen aşağı indirelim. G'ye basalım. Izgarayı kapatalım. Bakın daha böyle yuvarlak hatlarda. Şu mikro noise'u kapatsak, şunu kapatsak kalsınlar. Evet.
Bunu değiştirsek şöyle. Veya Basic Rock'a çeviriyorum yeniden. Bunu Instance modundan çıkaralım isterseniz. Şöyle yapsak. Gerçi bu Instance modundan çıkmaz arkadaşlar şu an. İyice gömülsün. Referansımıza bakalım şöyle. Şu sol açıda bir tane büyük taşımız var. Özellikle şunlardan bir tanesinden yeniden oluşturacağım. Create diyorum. H'ye basalım. Son kayayı seçelim. Büyütüyorum. Bunu da gömeceğim arkadaşlar. Mümkün mertebe şöyle. Daha oval hatlar olduğu için. Etrafında zaten otlar olacak arkadaşlar. Böylelikle hani peyzajımız konusunda daha gerçekçi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şöyle. Evet. Bakın tam şu noktada. Tekrar render tuşuna basıyorum. Bu arada fiziksel kamerada olduğumuz için bu şekilde görünüyor. İşte standart kamera koymamın sebebi bu arkadaşlar. Bu arada. Evet, gayet güzel. Şimdi kayalar için arkadaşlar bir malzeme oluşturmamız lazım. Ee, oluşturacağımız malzeme yine V-Ray materyal. Buradan hemen seçiyorum. Diffuse'a tıklıyorum. Bitmap. Burada stone texture bulmam lazım. Yani kaya texture arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapmalıyım? Ee, şöyle isterseniz kaplamalarıma bir geleyim. Burada var mı bakalım. Ground'a tekrar bakalım. Şuranın içerisinde bir bakalım var mı? Bakın burada çeşitli kaplamalar var. Mesela rock texture. Şunları alabiliriz. Görüyorsunuz.
Şunu da alalım. C T R L C kopyaladım. Geliyorum. Yapıştır diyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim. Burada ilk olarak Rock bir ile başlayalım. Bunu verdim. Şimdi bunu verdikten sonra şuna hemen atayalım. Kaplamayı da göster dedim. Arkadaşlar, A A Rock Generator'ın özelliklerinden bir tanesi kaya kaplamaları vesaire. Bunu seamless attığınız zaman gayet güzel bir şekilde e, yüzeye kaplıyor arkadaşlar. Kaplamanın kendi özelliklerinden bir tanesi de bu. Bunun için ekstra bump vesaire atmamıza gerek yok. Aslında modelin zaten kendisi bump'lı olduğu için problem değil ama biz yine de destek olması için Maps bölümünden buna bir tane bitmap ve bunun height map dediği map'i kullanalım arkadaşlar. Siyah beyaz olarak bunu kullanalım bump yerine. Yukarı çıktım. Şimdi M'ye bastım tekrardan. Şuraya geldim. İkinci bir malzeme oluşturacağım. V-Ray materyal. Şimdi buraya tıklıyorum tekrardan. Diffuse, bitmap. Buradan ikinci kayayı seçeceğim. Şu. Göster dedim. Bunu da şuna ve şuna atıyorum. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıktım. Şöyle gelelim Maps bölümüne. Bunların da yine height map'lerini atalım. Yani daha doğrusu bump map'lerini. Bump için kullanacağımız. Bu arada şurada bir normal var. İsterseniz burada da normali kullanalım. Normal map'in nasıl kullanıldığını görmüş olun. Şöyle yapalım. Bakın çıkartıyorum bunu. Clear diyorum. No, no map kısmına tıklıyorum. Bu bölümden bump kısmına arkadaşlar V-Ray altında ne atacağım? V-Ray e, normali atacağım arkadaşlar. V-Ray normal map şurada. Bakın seçiyorum V-Ray normal map'i. Normal map bölümüne tıklıyorum. Bu bölüm altında bitmap'ten neredesin? Bitmap'ten elimizde bulunan normali atıyorum arkadaşlar. Yani şunu. Bu özel olarak üçüncü parti programlarla ya da Photoshop aracılığıyla oluşturulabiliyor. Ee, oluşturulan programlardan bir tanesi Shader Map arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Bu bölüme ise hemen buradan Height Map'i atabilirim. Şöyle. Bu şekilde de normal map'i kullanabilirsiniz. Biz ekstra bir şey yapacağız. Şimdi bu taşlar e, nehrin kenarında olduğu için yosun tutacaktır. Dolayısıyla biz ne yapmalıyız? Yosun eklemeliyiz. V-Ray Blend Material'e geliyorum şimdi. Keep dedim arkadaşlar. İkinci bölüme, yani bu bölüme, Coat Material bölümüne yine V-Ray Material atacağım. Ve Diffuse kanalından Bitmap'ten yosun malzemesi bulmam lazım arkadaşlar. Yosun. Yani bizim için önemli malzemelerden bir tanesi bu şu an. Bu bir grass olabilir belki ama e, elimizde var mı bakalım. Şurada güzel grasslar var mı?
Bakalım. Şöyle grass içerisinde bakalım neler var. Yani işimizi görebilecek bir şey olsun. Mesela şu olur arkadaşlar. Şu, şu, şu olabilir. Bunları ben bir alıyorum arkadaşlar. İçerisinde yeşillikler ve toprak rengi var. Bundan dolayı yani yoksa olabilir dememin kastı o. Bakın şurada hem yeşillik hem toprak rengi. Şurada da, şurada da. Mesela seçelim bunu. Şu şekilde. Yukarı çıkıyorum. Blend amount kısmına ise mask atacağım arkadaşlar. Yani bu toprakla bu kayayı karıştıracak mask. Bunun için de grass bölümünden yeniden geliyorum. Dirt mask bölümüne gelelim. Buradan birkaç tane dirt alalım arkadaşlar. Şöyle seçelim birkaç tane. Farklı farklı olabilecek şeyler. Neler olabilir? Şunu alalım. Şunu alalım. Şu şekilde. Da şuradan da birkaç tane alalım. Şu şekilde birkaç tane aldım. C T R L V diyorum. Buraya yapıştırdım. Bunlardan birini mesela şu dördü alalım. Nasıl duruyor? Bakın gördünüz mü? Yer yer ne oldu? Yer yer bu kısımlar geldi. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Sadece bu da değil. Biz şunları göster dediğimizde şöyle görünecek. Ee, şimdi bunlarda hafif bir de yansıma olmak zorunda. Sonuçta nehir yatağı ve e, kayalara vuran bakın e, biraz ıslaklık olmak zorunda. Dolayısıyla ne yapmalıyız? Kaya bölümüne dönelim. Mesela burada şurada yansıma verelim arkadaşlar. Yansıma. Yanlış duymadınız. Yansıma verelim ve glossiness'ı şöyle yapalım. Biraz daha yansıma versek. Aynı şekilde copy dedim. Çime de gidelim. Bu arada çime mi verdik? Yok. Kayaya vermişiz. Çime de verelim. Paste dedim. Bunlara biraz şöyle ufaktan bir etki verdim. Böylelikle hani e, daha böyle suyun vurmasıyla birlikte yüzeyde yansımalar varmış gibi bir izlenim oluşturacak. Şurada var arkadaşlar. Etkisi görünüyor. Şöyle biraz dağıttım yansımayı. Şimdi sevgili arkadaşlar benzer şekilde bu kaplamayı buraya attım. Adını şöyle değiştirdim. Şurada sadece kaya kaplamasını değiştiriyorum. Çim aynı kalabilir. Kaya kaplaması olarak şunu veriyorum. Bakın yukarı çıktım. Şeyi de değiştirmeliyiz. Normal map'ini de değiştirmeliyiz. Çünkü hangisini kullandıysak onunki. Şunu alıyorum. Yukarı çıktım. Bump, bump'ını değiştirelim. Height map olarak olanı değiştirdim. Bunları da buna atıyorum. Tabi şu an bump görünüyor arkadaşlar. G'ye basıp şu şuradan tıklayıp G'ye basıp ızgarayı kapatalım. Ee, şuradan yukarı çıkarsanız ana bölüme ve göster derseniz kayayı göreceksiniz. Şu şekilde.
Evet, beğenmezsek kaplamayı ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. Bu tamamen bizim kontrolümüz olan bir şey. Bu arada ne oldu? C T R L C kamera kısmına gelelim. Select kamera. Şunu açtım. Buradan bakalım. Şimdi bir de arkadaşlar e, bu dersimizi bitirmeden bir de bir de su malzemesi oluşturalım. Su malzemesi, yani nehirin malzemesini. Geldim buraya. Neydi? Şuydu. Şuradakiydi. Buradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada renk olarak şöyle koyu renklerde bir renk verdim. Gri, siyah fark etmez. Şöyle. Su ne olacak? Nehir yatağı yansımalı olacak. Yani hani bir yansıması olmak zorunda bu malzemenin. Ee, beraberinde sevgili arkadaşlar ne olmalı? Ee, I O R değeri, suyun I O R değeri bir nokta üç yüz otuz üçtür. Bunları ezberleyebilirsiniz. Böyle bir değer vereceksiniz yaklaşık olarak. Geçirgen olması gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Geçirgenliği de verdim. Ve bunun I O R değeri kırılma indisi ne olacak? bir nokta üç yüz otuz üç. otuz üç de yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Şimdi bu şekilde yaptık. Render butonuna basıyorum. Böyle bir standart su malzemesi oluşturduk arkadaşlar. Bakın yansımanın olduğu su malzemesi. Fakat e, bizim nehir yatağı olduğu için renkler daha koyu olacak. Bakın buradaki gibi. Su malzemesi neredeyse siyah gibi görünüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta diğer açının fotoğrafı varsa bakın burada da görebiliyorsunuz. Yansıma var ama yansıma var. Şurada yansıma var. Hafif de dalgalar var arkadaşlar. Bu olması gerekiyor. Biz de öyleyse böyle bir şey yapalım. Bunun için fog color kullanmamız gerekiyor. Ben şöyle yeşilin tonlarında bir renk verdim. Tamam mı? Şöyle. Şimdi render butonuna bastığımda bir bakalım neye benziyor. Halen şöyle rengimiz açık. Pardon. Şimdi tekrardan şunu atıyorum buna. Çok siyah oldu. Şöyle bir şey. Bir bakalım tekrardan render alıp. Evet, halen koyu görünüyor. Neden böyle görünüyor? Bir bakalım. Affect Shadow işaretli. Yansımalar açık. Bunun dışında modele bir bakalım arkadaşlar. Modelde bir problem olabilir. Yani modelin yüzeyinde evet problem var. Nasıl bir problem? Yüzey ters arkadaşlar. Bakın koyu renklerden anlaşıldığı üzere yüzey ters. Şunu kapatıyorum. Ne yapmam lazım yüzeyi çevirmek için? Şunu poly'e bir çevirelim. İşimiz daha rahat yürüyecektir. Poly'e çevirirsek. Ee, flip yapalım arkadaşlar. Aynı işlem mesh'lere var mıydı? Vardı ama ben poly'e çevirmeyi tercih ettim. Tekrardan geliyorum.
Malzememizde mi problem var yoksa modelde mi problem var? Bunu analiz edebilmeliyiz. Şimdi tekrardan bakın. Gördüğünüz gibi koyu renklerde geldi. Tabii biz bu kadar da koyu istemiyoruz. Bu sefer ne yapacağız? M'ye basıyorum. Fog multiplier, yani fog'un şiddetini azaltacağız. <clears throat> Şöyle yapalım. Daha da azaltalım arkadaşlar. Bu arada tekrar atıyorum. sıfır nokta sıfır beş yaptım. Bakın gördünüz mü? Şurada görülmeler başladı. Renk olarak da belki bir tık şöyle yeşile açtım. sıfır nokta sıfır bir yaptım. Daha da açtım sevgili arkadaşlar. Neden yeşil diye düşündüm. Yani arkadaşlar hani toprak e, biliyorsunuz e, altında olacağı için vesaire olacağı için hafif yeşilimtırak görülebilir. Bu normal. Şunu sıfır nokta sıfır iki yapalım. Evet. Bir de ne eksik? Bump. Map bölümüne geliyorum. Bump'a tıklıyorum. Noise verebilirim ama noise vermeyeceğim. Smoke daha tatlı duruyor arkadaşlar. Smoke vereceğim burada. Bakacağız boyutuna. Şöyle boyutu biraz yüksek gibi. yüz bir değerini, bakın şuradaki yüz bir değerini küçülteceğim. Şimdi elli yapıyorum ya da on. Bir on yapıp deneyelim. Çünkü bizim sahnemize göre hangisi normal tam olarak bilemiyoruz. Test renderler alarak görebiliriz. Şöyle yapalım. Rendering, render setup'a gelelim. Şunun boyutunu kilitliyorum. bin iki yüz yapıyorum. Şöyle. Şunu da otuz yapıyorum hafifçe. Tekrar deneyelim. Daha yüksek çözünürlükte bakmayı deneyeceğim. Gerçi anti-aliasing, keskinlik vesaire de açmadık. Sahnede ışık vesaire de yok. Evet, şurada görüyorsunuz. Şurada bakın kayalarımız vesaire. Şimdilik kalsın arkadaşlar. Şimdilik kalsın. Ee, smoke kısmına buradaki size yerine ilerleyen kısımlarda ışıkla birlikte müdahale edebiliriz. Evet arkadaşlar, e, bunu da e, iki olarak kaydetmiştim bir önceki derste. Bunu da hemen üç olarak kaydedelim şöyle. Artıya basarak. E, ve bir sonraki dersten devam edelim. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.